Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Ve min şerrin neffâthâti fil ukad. Ve min şerri hâsidin izâ hasad. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Min şerril vesvasil hannas. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs minel cinneti ven nâs. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki Yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihûn. Sadakallahul azim.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ilel tariqil mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, ve gfir lena zunubana bifadlike ve keremike ya ekremel ekremin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hil'atil Kur'an ve adkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâ'id dünya ve azâbil âhireti bi hurmetil Kur'an. Varham cemî'i ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'an ve ala sıratin nura ve ilel cenneti rafiqa ve minen nari sitran ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delilen ve imama. Bifadlike ve cudike ve keremike ya Kerim. Allahümme ehdina bihidayetil Kur'an Ve neccina minen nirani bi kerametil Kur'an. Varfa' derecatina bi fadiletil Kur'an. Ve keffir anna seyyiatina bi tilavetil Kur'an. Ya zel fadli vel ihsan. Allahümme tahhir kulubana واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آباءنا واغفر أمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم. Amin. Ya Rabbel Alemin. İsmi Azam hakkına ve Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam şerefine, Ya Erhamer Rahimin, bütün Esma-i Hüsna'nın hakkı ve şefaati için bizleri ihlas-ı tam ve muvaffak eyle. Bütün cihazat ve istidatlarımızı senin daire-i marziyatında Esma-i Hüsna'na yapışıp ebed yolunda sana müteveccih olup gitmemizi nasip eyle. Ya Rab, dünyayı ahirete bilerek ve severek tercih etmek musibetinden ve her türlü maddi ve manevi hastalıkların şerrinden bizi ve Risale-i Nur talebelerini muhafaza eyle. İman-ı billah, marifetullah, muhabbetullah ve bundan alınan lezzet-i ruhaniye ve rıza-i ilahi kazanmak gibi umur ebediyede hissemizi ziyade eyle. Ya Rab, bizleri alemi asgarımızdaki cihad-ı ekberimizden muvaffak eyle. Ey Rabbi Rahimimiz, son nefesimize kadar razı olduğun amal ve hizmette muvaffak ve razı olmadığın her ahvalden bizleri muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin, sünnet-i seniyeye ittibada hissemizi ziyade eyle. Bizleri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittibada muvaffak, şefaatine mazhar, saadet-i ebediyede al ve ashabına komşu eyle. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Senin nukuş-u esmanı muvassal göstermek için bize neşv-ü nema ver. Ya Erhamer Rahimin, umum ağabeylerimizdeki nihayet tevazu ve mahviyette tam izzet ve kahramanlık seciyesini umum kardeşlerimize teşmil eyle. Bizleri son nefesimizde ve daha sonra kıyamete kadar Risale-i Nur kisvesinde hakaik-i imaniye ve esrar-ı Kur'aniye ile kemali ferah ve sevinçle meşgul eyle. Kabrin bizim hakkımızda saadet-i ebediyeye açılan bir kapı olması nasip eyle. Ya Rab, kardeşlerimizin kalplerini birbirine karşı tam sadakat, uhuvvet ve muhabbetle doldur. Fıtratımıza tevdi ettiğin hissiyatların mecazilerini dünya umuruna, hakikilerini umur uhreviye sarf etmeyi nasip eyle.
Dünyanın esma-i ilahiyeye ve ahirete bakan iki yüzünü sevip ve o yüzleri mamur etmeyi nasip eyle. Nefsimizi beğenmemeyi, nefsimize itimat etmemeyi, ayıplarımızı görmeyi bize nasip eyle. İbadetlerimizi, şükrümüzü, zikrimizi, fikrimizi, mahviyet ve minnettarlık, muhabbet ve mavhimizi sana hasr edebilmeyi nasip eyle. Kardeşlerimiz adedince diller ile ibadet ve istiğfar etmemizi ve nur talebelerinin şahs-ı manevisinden hasıl olan umum, feyiz ve nurdan bir tamamiha hissedar olmamızı nasip eyle. Bu hasta ve gaddar ve bedbaht asrın bela ve vebasından ve zulüm ve zulümetinden ve ahir zaman cazibedar fitnesinden bizleri muhafaza eyle. Kevser-i Kur'an'dan süzülen tatlı ve büyük bir havuzu kazanmak için bir buz parçasının evindeki şahsiyetimizi ve enaniyetimizi o havuz içine atıp eritmeyi nasip eyle. Ya Rab, Risale-i Nur hizmetini hiçbir maddi ve manevi ve şahsi menfaate alet etmemeye ve fıtri ubudiyetle ve yalnız insanların imanlarını Risale-i Nur'la kurtarmak fikriyle hizmet-i imaniyeye bizi ve kardeşlerimizi muvaffak eyle. Bizi ve nur talebelerini tesanüdü muhafaza, enaniyet, benlik ve rekabetten tahaffuz, itidali dem ve ihtiyat düsturlarına ittibada muvaffak eyle. Ya Rab, dünyayı bir misafirhane-i askeri telakki etmeyi ve öyle bir izan edip ve ona göre hareket etmeyi, dünya için ahireti unutmamayı, ahiretini dünyaya feda etmemeyi, hayat-ı ebediyeyi hayat-ı dünyeviye için bozmamayı, malayani şeylerle ömrünü telef etmemeyi, kendini misafir telakki ederek misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etmeyi, selametle kabir kapısını açıp saadet ebediyeye girmeyi nasip eyle. Bizi ve kardeşlerimizi Kur'an ve iman hizmetinde fedai eyle. Hayatımızı Risale-i Nur'la okumak, tefekkür ve mütalaa ile geçirmeyi ve hizmette sebat etmeyi nasip eyle. Ya Rab, bizleri helal rızıkla merzuk eyle. Üzerimizde bütün güzel ahlakı cem et ve ahlakımızı güzelleştir. Bizleri aciz, fakir, şefkat, tefekkür tarikinde tevakkuf ettirmeyerek daima terakki ettir. Ey Kadir-i Zülcelal, imanımızı hakkal yakine ulaştırır. Esma-i İlahiye ve mazhariyeti münkeşife ver. Bizleri huzuri bir tevhid melekesi maliki yap. Ya Kadiyel Hacat, bütün latifelerimizi kendine mahsus ibadet ile meşgul eyle. Bizleri ubudiyeti külliyeye mazhar eyle ve kendine muhatap ve halil ve dost yap. Ya akrabu min kulli garib, bizleri akrebiyeti ilahiyede inkişaf ettir. Bismillahı tükenmez bir kuvvet, bitmez bir bereket yap. Bizi cemalinin daimi hayretkarı yap.
Kainatın umum zerratının umum zamanlardaki umum dakikalarının bütün aşirelerine darp edilip hasılı darp adedince o Zat-ı Ahmediye'ye salatü selam nihayetsiz hazine-i rahmetinden inmesini Zat-ı Ferdi Ahad-i Samet'ten niyaz ediyoruz. Allahümme belliğ sevâbe mâ qara'nâhu ve nûra mâ televnâhu ilâ ruhi seyyidina Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve ilâ ervâhi cemî'i ihvânihi minel enbiyâi vel murselîn salavatullahi ve selâmuhu aleyhim ecma'in ve ilâ ervâhi âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashâbihi ve etbâihi ve cemî'i zürriyâtihi rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecma'in ve ilâ ervâhi âbâina ve ummahâtina ve ihvânina ve ahavâtina ve evlâdina ve akribâina ve ahibâina ve asdiqâina ve esatidina ve meşâyihina ve limen kâne lehu hakkun aleyna ve li cemî'il mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât. Ya kâziyel hâcât, ya mucibed da'vât, istecib du'ana birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.